Kardeşlik zor iş be Çiçoz. Kardeşlik zor. Küçükken güzel kardeşlik. Büyüyünce tadı pek yok. Küçükken etrafındaki her şey büyük olduğu için söylemiş olduğun laflar da kocamandır. Senin için dünyayı yakarım kardeşim. Senin için canımı veririm der. Ama kibrit bile çakamaz. Küçükken öyledir. Bir gün bir arkadaşı çıkar karşına senin. Öleceğim der. Ölür. O zaman diğer insanın ne kadar sahtekar olduğunu daha net anlıyorsun. Mesela birini çok seversin ama yani öyle böyle değil. Ama sırf şeye hatırası var diye kardeşine sökmeye çalışırsın ama sökemezsin. Çünkü sökersen sen ölürsün.